Maaz mübarek olsun. Amin efendim Allah teala razı olsun. Sizin de cumanız mübarek olsun. Ayrıca şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cuma günlerini tebrik ederiz. Hayırlara vesile kılmasını Rabbimizden niyaz ederiz. Feyzinden istifade etmemizi de Rabbim nasip eder inşallah. Teala. Ayrıca şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içerisinde veya yakınlarında hastalar varsa, hasta olanlar varsa Allah-u Teala'dan Ankara'yı bir zaman şifa ihsan etmesini, borçlar varsa eda nasip etmesini, dertler varsa deva ihsan etmesini, sıkıntıda olanlar varsa sıkıntıların hayra tebdil olmasını, eceli gelenler varsa Rabbim iman selametiyle ahirete göndermesini nasip ve müyesser eylesin inşallah teala. Ve Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da ahir zaman fitnelerden muhafaza buyursun. Hepimizi de son nefeste iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah teala. Amin. Çok teşekkür ederiz. Ve sıra geldi sorulara değil mi? Evet efendim. Ben bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ee, ahir zaman fitnelerinden ne anlamamız lazım diye daha önce ben sorduğumu hatırlıyorum. Siz de izah etmiştiniz. Hani çoluğumuzu çocuğumuzu ahir zaman fitnelerinden korusun allah Teala diye dua ediyoruz ya. Ee, orada hala anlaşılmayan bir şey var tabii. Fitne deyince böyle ne bileyim anarşi, savaş, gibi şeyler anlaşılıyor. Yani şu anda atıyorum internetin mesela sosyal yapımızı bile bozmuş olması, insanların imanına saldırıyor olması internetteki yayınların bu da bir fitne değil midir yani? En büyük fitne, fitne bu mudur yani? Evet. Ya. Fitne budur. Şimdi bu Bey kitaplarda öyle enteresan ifadeler geçiyor ki. Adiş Şerif naklediliyor. Kıyamet alametleri ile alakalı. Mesela bir kimsenin Dört evladı olacak. Bu dört evladın her biri ayrı dinden olmadıkça kıyamet kopmaz. Asana evin içinde fitne. Bir Hristiyan, bir Mecusi, bir Mason, bir Müslüman, ...biri komünist neyse. Sen de babasın. O evde huzur olur mu? Değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Evet. bakalım. Ortası da yok bu işin. Yok. Ve hadi şerde ki bunlar tahakkuk etmedikçe olmadıkça kıyamet kopmaz böyle. Ve öyle bir zaman gelme durumu söz konusu ki e, insanlar hayvanlar gibi sokaklarda çiftleşmedikçe kıyamet kopmaz. Yani ne kadar berbat bir hale gelecek. Hı? Zahiren insan. Ama şimdi hani İmam-ı Rabbani Kutsuz Hüseyin buymuşlar ya, hicri bin yılından sonra ahir zamandır diye hep uç veriyor görüyoruz da. Görüyoruz. E bakıyoruz sureta insan ama laf anlamıyor. Ya düşünebiliyor musun şimdi e, karısından ayrılmış e, sırf karısı üzülsün diye kendi çocuğunu öz çocuğunu boğarak öldürebiliyor. Karısından intikam almak için kendi çocuğunu öldürüyor. Evet kendi çocuğunu öldürüyor. Ya bu neresine korsun? Müslümanlıkta yeri yok. İnsanlık, insanlıkta da yeri yok. İşte o zaman Kur'an-ı Kerim'de bildirilen belhüm edal sınıfından hayvanlarla aşağı. aşağıda. ...hayvandan da aşağı... ...bir hayvan bile yavrusunu aynı şekilde böyle kıyamaz... ...öldüremez yani... ...ve yavrusunu... E, ...ölümden kurtarmak için kendini feda edebiliyor... ...hayvan ya... ...bu aynı şekilde şeyini... E, ...söyleyiver... E, ...evladını... E, ...annesini katlediyor, babasını katlediyor... ...karısını öldürüyor... ...yani adam bir şey oluyor yanında tabanca var taktığı çekiyor bıçak var diye çekiyor falan yani insanlıktan nasibi olmayan birisi. Onun için hemen böyle durumlarda Hazreti Ali radıyallahu Anh o sözü hatırıma geliyor. Öyle bir zaman gelme durumu var ki o zaman sövmedikçe dövmedikçe hakaret etmedikçe hatta öldürmedikçe itaat etmeyecek insanlar diye yok öyle bir durum söz konusu şimdi çocukluğunda köyde, köyde geçtiği için mesela hayvanları şey Koyun, kuzu e, otlatmaya giderdik. Öküz, sığır otlatmaya giderdik. Merkebimiz olurdu falan. Ya hayvandır mı netice itibariyle. Mesela sürüyle götürüyorsa e, bir tarafta mesela ekin tarlası var oraya girmemesi lazım. Bedeli o hayvana değil bana ödettirilecek çoban olarak. O hayvanları otlatan olarak bana ödettirecek. Koşuyorsun. E hayvan da aynı şekilde ona meyilli <laughs> Oraya koşuyor falan. Elin daha sopayla kovalıyorsun yerine gene vuruyorsun onlara. ...yerine göre vuruyorsun... ...yani gelme buraya diye... E ...şimdi mesela ben çocukluğumda bunları gördüğüm için... ...adam bakıyor mesela... E, ...polis diyor ki yasak hım hım oraya gidiyor falan... ...kırmızı tamam kırmızıda geçmek yasak adam oradan geçiyor falan... ...yani... E, e, ...düşünüyorsun... ...ya diyorsun bunun diyorsun... ...o hayvandan beter bir hali var yani... ...insan değil yani insanlıkla bir alakası kalmamış... ...dolayısıyla... E, Hatta işte artık o Hazreti Mehdi'den sonradır buyuruyor, e, imanı olan bir kimse şehirde yaşayamayacak, köylerde de yaşayamayacak. Dağların zirvelerine çekilecekler de işte imanını o şekilde muhafaza ederek ahirete gitmeyi düşünecek. Öyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla e, bugün e, televizyonu da, ondan sonra bugünkü cep telefonları da, e, dergisi, gazetesi, <laughs> dinden uzak ahlaksız olan e, kişilerin söylemleri de, fotoğrafların hepsi fitne. Neyin fitnesi? Senin imanını koparmak için uğraşıyor. Seni dinsiz yapmak için uğraşıyor. Fitne, e, dünya dahirette de seni perişan eden hal demektir perişan eden hal demektir. İlla anarşi çıkması değil. O da fitne, o da ayrı bir mesele. E şimdi bir sürü anarşi var. Nerede? Kafalarda, nerede? Kalplerde. Bir sürü. E sen öyle diyorsun ya öbürü böyle diyor falan. Bir de kokul var şimdi adam giriyor oradan araştırıyorum falan. Hani geçen bahsettik ya Z kuşağı Z kuşağı falan. Ya zır cahil bir kuşak geliyor. Zır cahil bir kuşak geliyor. E çoğu da bunların üniversite mevzunu elinde etiketi var ama hiçbir şey bildiği yok. Ya e adam diyor ki işe gireceğim ama diyor bana diyor şu 50, 50 bin lira ver. Ondan sonra e ee, araba da ver. Geliş gidiş saatlerim de kurallara bağlı olmasın. Yani istediği zaman geleyim. Ya benim istediğim maaşı ver. Ha benim istediğim maaşı ver. Onun aşağısında çalışmam. Öyle bir nesil, öyle bir nesil geliyor. Vurdum duymaz, sorumluluk yok. Bomboş yani. Bomboş. Allah Teala sonumuzu hayır eylesin. Ee, yani bu sadece bizim memleketimize ait değil, bütün dünyaya aittir. Yani bu şeyde e, hani istidadı kabiliyeti biraz olan ister Müslüman olsun, ister kafir olsun kim olursa olsun, ha, gelecekte böyle oluyor adam kendini tekli teknik konularda olsun, diğer konularda olsun ve yetiştiriyor falan. Bir avuç insan netice itibariyle insanlar onlar yönlendirecek. Değil mi? Bir avuç evet. insan. Yetiyor zaten. Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri işte 8 milyar insan nasıl güdülür? 3 milyon kafi bulmuşlar hepsini dünyayı idare etmek için. 3 milyon. Kafidir. İşte çoğu sürü zaten. Çoğu sürü. Elin televizyonu var, interneti var falan. Ya şimdi mesela ben e bakıyorum. Eee Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala Aleyhisselatü'nü görmüş, Efendi abileri görmüş. On sana elinde bu kitaplar var. sana bakıyorsun. İşte falan yerde videoda birisi böyle anlatıyor. Buna ne dersiniz? Önünü körünü. Bana ne? Biz ona buna cevap yetiştirmek için aynı makamı falan değiliz yani. Ha, değiliz. Ya <laughs> e, ona buna cevap verecek, bir, cevap yetiştirmek falan. Böyle bir şeyimiz yok. Allah Teala rahmet eylesin. Biz daha tekerete falan yokken... ...işte Milli Eğitim'den ayrılıp da... ...Türkiye Gazetesi'ne geçtiğimizde abiler açık net bir şekilde O bizim sayfada dini sayfanın hazırlanan yerinde e, Orada sadece siz Dini anlatacaksınız Şuna buna mezhepsi bilmem neye falan e, Cevap vermek için değil Hani diyeceksiniz efendim e, Biz oturup da ince dolusun öyle cevap vermiyoruz Yerine gelince ve habiler böyledir mezhepsiler böyledir deyip geçiyoruz. E, çünkü onlara cevap vermek için zaman ayırdığın zaman sen kendi dinini anlatacak şey bulamıyorsun. Sonraları e, önceleri hani ben dedim ya Emel Ağabey, niye, niye böyle söylüyor falan. Yani öyle alçaklar var ki nalına muhına indirmek gerekiyor falan. O zaman sen kendi derdini anlatamıyorsun Şimdi e, Onlar insanı da iyi tanıyor e, Ve insanlara ulaşmayı da iyi tanıyor Şimdi sen anlat anlatıyorsan Ersin'e talimlerin kitaplarından Anlatıyorsun ya Dolayısıyla o adam otomatik olarak Gündemden çıkıyor kendi e, düşüncesine fikrine aykırı olduğu için bizim Elfüsün talimlerin kitaplarından naklettiklerimizi kendine çakı, e, çekiyor ve bize cevap veriyor. Bizim ulaşamadığımız kimselere de duyuruyor. Tamam mı? Ha, o zaman anladım ben evrenabilen taktiğini ha dedi. Sen kendinden dönse de İslamiyetten bahsedersen adam bunlar rahatsız olanlar işte Osman Ünlü TGRT'den de böyle böyle diyor. Vatandaş diyor ne diyormuş ya bu Osman Ünlü neredeymiş bir de ben dinleyeyim diyor. <laughs> <laughs> bir de ben dinleyeyim diyor. Ya e adamın aynı şekilde cibi yaratılışı tiyar müsaitse e bu doğru söylüyor diyor. Yalan söylüyor diyor bu sefer tamam Adam farkında değil. Dolayısıyla e, dolayısıyla hani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh bir gün buyurmuşlar ya. Eskiden mesela ecdadımız ta Viyana kapılarına gidiyor. O Viyana kapılarına kadar Gelip de şehit olan subayın e, şehit olan subayın aldığı sevaptan bugün bir kitap vererek ölen bir kimsenin aldığı sevap daha fazladır diye. Daha fazladır evet. Çünkü bugün savaş basınla oluyor. Yayınla oluyor. Değil mi? Evet. Bugün savaş şey yer değiştirdi. Dolayısıyla e, burada da bir sürü fitneler var. Mesela çıkıyor birisi kendi kafasına göre Kur'an kaynak Kur'an fitnedir bu. Ne yapıyor? İnsanların kafasını karıştırıyor. İnsanların imanını bozuyor. Fitne midir bu? Fitnedir tabii ki. Yani lilesil alu diye taraması gerekmez. Ne oldu? Binlerce kimsenin kafasını karıştırdı bulandırdı. İmanın gitmesine sebep oldu. Aslında büyük bir fitne. Dinden imandan uzaklaştırdı. insanların iman gitmesine sebep oldu. Allah-u Teala onun için ahir zaman fitnelerinden hepimizi muhafaza buyursun. Amin. İkinci bölümde devam edeceğiz. Hem, birinci bölümdeki ilk dinleyicimiz dedi ki birisinin dedi manevi hakkına dedi girdim. dedi bunu kendisine söylemem de çok zor. Çünkü başka fitnelere, başka hadiselere sebebiyet verebilir. Daha ağırları ağır zuhur edebilir bunun için dedi hani münasip bir zamanda ben kendisine ben bütün haklarımı sana helal ettim sen de bütün haklarını bana helal et diye helallaştım dedi ee, ahirette bana bu sorulur mu? Efendim helallaştıktan sonra ayrıca tövbe istiğfar etmek gerekir ona iyilik etmek gerekir eğer öyle olursa e, mesuliyetten kurtulur mesuliyetten kurtulur. Hani bu şekilde daha büyük hadiselere gebe olabilecek helallaşmalarda bu yol takip edilebilir. Bu yol takip edilebilir. Bir de e, kul hakkı için mesela cuma günleri veya cuma geceleri okuduklarını veyahut da sadak olarak verdiklerini Ya Rabbi üzerinde hakkı olanlara da hediye ettim. Böylece e, o kimse mesela bizden 50 kilo hakkı geçtiyse biz ona hayattaki 150 kilo hediye etmişsek orada talep ettiği zaman melekler gösterecekler. Bunu sen mi yaptın bu ameller? Bakacak yok diyecek. E senin oradan 50 kilo alacağın var ama demiş sana 150 kilo hediye etmiş. Borcunu ödemiş diyecekler. Alacağın kalmamış. Alacağın kalmamış. Yani e, şeyde yapılan hiçbir şey sahibi olmaz buyuruyor. Yapılan hiçbir şey ama. Efendim kötülük de yapsan o silinmez. sahibi olmaz. Kayda geçer. İyilik de yapsan sahibi olmaz. E, peki efendim iyiliklerin ve kötülüklerin silindiği bir şey var mı? Var. Kötülükler e, tövbe istiğfarla ve helallaşmayla silinir. İyilikler imanı kaybedersen silinir. Mürtet oldu mesela. Siliniyor ya. Ya yani aklı başında bir kimse yaptığı amelleri birden sıfırlattıracak. Allah Teala korusun. Onun için de e, Muhammed bin Kudretin İzikaz Eder Muzrakli'nin madde Elfazı Küfür diye başlık açmış bunları sakın söyleme. Şeyinden, e, lügatından, sözlüğünden, hayatından bunları çıkar. Sıfırlamamak için. Sıfırlamamak için tabii. Şeyde bilgisayarlar yeni geliyordu. Beraber o zaman Çağaloğlu'ndayız, Türkiye Gazetesi'ndeyiz. E, bize de konmuş, e, verildiydi yeni yeni. Şimdi tabii İngilizce, yabancı dilde ya şeyler... Tuşlar. Tuşlar bir arkadaş yazmış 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 merak etmiş delet yazıyor ya oraya basmış <laughs> geldi abi dedi sakın buna basma ne oluyor dedim ameli sıfırlar <laughs> <laughs> yazdıkların hepsi siliniyor yazdıkların hepsi siliniyor tabi <laughs> Allah Allah <gülüyor> yani işte bir tuşa basıyorsun yazdığın yüz sayfalık bilgi gitti değil mi yani. bir kelime söylüyorsun 100 senelik amel gitti. Tabii onun için dikkat etmek lazım. Efendim ee, demek ki ee, duaya devam edeceğiz. Yaptıklarımız hayır hasenatta ona da hediye edeceğiz. Ona iyi edeceğiz. Gelen diğer dinleyicimizin sualerine Bu dedi ee, 30 rekat namazdan bile bir namaz. kazanamaz olan bir kimse ee, bu ayın içerisinde ortasında ortasında başında sonunda ise ona rekat ona rekat takılabilir. ...bir oturuşta da kılabilir... ...bir, bir buçuk günlük kaza da kılabilir... ...mesela dinleyicimiz diyor ki her rekatında işte... E, ...kafurun ihlas okunacaktı... E, ...o okusun e, ...yani kaza namazı... ...kılarken mesela öğlenin kazasını... ...kılarken kazaya niyet ettik... E, ...birinci rekatında kafurun ihlas... ...ikinci rekatında kafurun ihlas... ...efem üç ve dördüncü rekatında da... ...kafurun ihlas okusak mahsur var mı? Çünkü bir kavil var o konuda. Kıyam kıraat mahalli olduğu için okumanın zararı olmaz buyuruyor. Okuyabilir. Veya bunların hepsini kazaya niyet eder. Ee, şimdi iki şey rekat, iki şey rekat e, ne eder? Ee, 15 günlük sabah namazının kazasını bitirmiş olur. Eğer gönlü rahat etmiyorsa o da olur, o da olur. Öbürüsü de olur dinleyicimizin diğer bir suali kardeşimin olup buluğa erdi dedi. Hani dedi Müslüman oğlunu söylüyor falan ama dedi. E, ama dedi yanlış itikatları var dedi. Hani dedi münasebetim nasıl olması lazım. Efem itikadı bozuk olmuş olsa bile netice itibariyle bu e, ya halasıdır ya teyzesidir. Değil mi? Evet. E, şeyi irtibatı koparmamalı. Yani çocuğu dışlamamalı. Çobuğu, çocuğu dışlamamalı. Temelli çünkü, yani. heh, e, zaten ehreti duruyor. Pamuk ipliğiyle bağlılar. Hmm. E, dışlayacak olursan dışarıda aynı şekilde ona tuzak kuran çok kimse var. Yani biz e, yani e, e, yine hüsnü muamele edelim. E, yerine göre aynı şekilde dinimizin bildirmiş olduğu bir cümle veya şey hal ile veya da öyle uzun uzun anlatmak yerine şey yaparız. E, bakarsın bir gün hani ya teyze hala sen bunları nereden öğrendin yaptın falan tutuştur veririz kitabı eline. Eğer cibiliyetin yaratılışında temizlik varsa o onu okur. Sen de benden de aynı şekilde daha takva sahip birisi olabilir. Ve bir de dua etmeli. Ya Rabbi hidayet nasip etmeli. Yoksa adam düşmüş. Bir tekme de sen vurma. En azından dua et hiçbir şey yapamıyorsun. Ee, dinleyicimiz... Ee... Enteresan bir sual sordum. Hüseyin İlme Efendi'nin kitapları dedi. Mesela siz dedi tercümeler. Evet tercümeler Hatta o konuyu daha da açar, açabilirsek Bir kere Kur'an-ı Kerim tercimesi değil bahsettiğimiz kitaplar kitap. E, şimdi o da hassas bir konu. Evet. E, şimdi e, niye Hüseyin İlme Efendi'nin tercümelerine itibar ediliyoruz hocası olduğu için mi dedi. Yani yakalamış. Doğru yakalamış. Şimdi e, Mustafa Bey e, sadece dil bilmek yetmiyor. Mesela diyelim ki benim e, Fransızcam çok kuvvetli. Fransız okumuştuk ki. Ee, niye gözümün içine bakın ya vallahi, vallahi 7 sene İmam Hatip Okulu'nda 4 sene de İlahiyat'ta Fransızca okuduk 11 sene Fransızcımız var. Yok hocam ben bir şey demedim. Asseye vous, parlez vous <laughs> C'est très bien. Bak biliyorum yani. C'est très bien. Merci. Merci. En çok da şeye geçiyor. Bakın okumaya Çok, demek çok <laughs> e, Şimdi e, dili öğrendim diyelim. Çok iyi biliyorsunuz. Yani çok iyi biliyorum. Ana dili gibi biliyorsunuz. Biliyorum. Bir tıp kitabı Fransızcadan Türkçe'ye tercüme etsem. O benim tercüme ettiklerimi doktorlar okusa. Anama babama rahmet mi okullar? <laughs> Rahmet okurlar. Rahmet okurlar değil mi? <laughs> Rahmet okurlar. Dolayısıyla dil tek başına kafi değil. Dil tek başına kafi değil. Ee, şimdi... mesela burada dinleyicimiz onu yakalamış da e, Hüseyin ve Rahmetullah Teala'yı altyapısı güçlü bir kere. Hocası öyle bir yönlendirmiş ki Arapça farça öğretiyor ondan sonra kendisi öğretiyor bizzat. Birçok yabancı dil biliyor. Fransızca La abone evet. ettiriyor, okutturuyor. Birçok yabancı dil de biliyorlar. Evet. E, yabancı dil de biliyorlar. Tıp fakültesini bitirmiş. E, tıp fakültesine girmiş. Eczacılık fakültesini bitirmiş. E, dolayısıyla donanımı yüksek. Kimyacı. Kimya. E, Türkiye'nin bir numaralı evet. kimya yüksek mühendisi aynı zamanda. şimdi e, yani asker kökenli olması sebebiyle askeri doktrinleri de iyi biliyor. Orayı da biliyor. Zehirli gazlar üzerinde de mütehassıstı aynı zamanda. Şimdi e, altyapısı güçlü. Bu yeterli mi? Bu da yetmiyor işte. Hem böyle birisi rehberi yoksa böyle birisinin tercümesine de pek itibar edilmez. Onun için dinleyicimiz orada yakalamış. Çünkü ona rehberlik edemi hocası var. Dört mezhepte de mütahsız. Hatta e, Seyyid Abdülhakim Arvası Hazretleri'nin birisi geliyor falan tıp konusundan bir şey soruyor falan bir başlıyor anlatmaya Seyyid Abdülhakim Arvası adam şaşırmış kalmış ezilmiş büzülmüş ezilmiş büzülmüş demiş siz nereden biliyorsun 50 bin sayfalı kitabı okuduk bizi buyurmuşlar ama onun da hocası vardı Seyyid Fiyem Arvası değil mi? Seyyid Fiyem Hazretleri'nin de hocası vardı Tayyak Hazretleri yani bir rehberler vardı. Yani e, hani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki ben hocamdan ne hak ne batıl. Kim sevilir, kim sevilmez bunları öğrendim. Rehber lazım. Rehber lazım. Bu rehber olayı çok önemli. Yani bunu insanlar çok anlayamıyor belki de. Hani biz anlayamıyoruz ama mesela İmam Rabbani Hazretleri çok yüksek. Hı hı. Hocası Bakîbillah Hazretleri olmasaydı ve olmasaydı ve hatta hocası da onun yüksekliğini kabul ettiği halde İmam Hı. Rabbani Hazretleri hala hocam diyor. Evet hala hocam diyor. Yani bu, bu bunu, bunu iyi idrak etmek lazım. Evet iyi idrak, idrak etmek gerekiyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, şimdi e, Hüseyin Hilmi Efendi'nin e, ...hazırlatlarını hazırlıklarının kıymetli kılan nedir? Hocasıdır. Mesela e, hocası buyuruyor ki mektubatı oku orijinalinden okuyor ama özetler çıkarıyor getirip hocasına da aynı şekilde e, gösteriyor. Seyit Abdülhakim Arif bakmış okumuşlar. Okuduktan sonra böyle kıymetsiz bulmuşlar koymuşlar. Kıymetsiz deyince tabii Seyit Efendi çok mahcup olmuş demiş. yani demiş hocam hani bir şey şey yaptım. E, e, Hiç kıymet e, vermediniz gibi. Yok <laughs> yo, yani boşa zaman harcamışım. Evet. Kıymetsiz bir şeyle meşgul olmuşum falan. Seyyid Abdül, Abdülhakim var, ses dönmüş. Anlamadın mı buyurmuşlar? Buna kıymet biçilebilir mi? Ha o zaman aynı şekilde. Onun için o kitabın ismini kıymetsiz yazılar koydular. Hocası böyle buyurdu diye. Kıymetsiz. Kıymet, yazı, biçilemeyen. kıymet biçilemeyen yazılar. E, hocasının aynı şekilde. Şeyini. E, dolayısıyla dolayısıyla ne doğru ne yanlış, ne hak ne batıl. Rehber lazım. Ve hangi kitaplar hocası gösteriyor. Mesela Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatan birçok kitap var. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi de makiller yapıyor. İmam-ı Kastelani Hazretleri'nin Mevahyü kitabından. Çok makiller yapıyor. Ama hocası buyuruyor ki, ...Abdurrahman Camii Hazretleri Şevahir'in ve kitabını aşkla yazmış kardeşim buyuruyorlar. Aa. Onu yayınladılar. Şevahir'in ve yayınladılar. Mesela Mızraklı İlmi, Aleyhisselam ahlakına koydular. Mızraklı İlmahalli yazan Muhammed Nur İziki Hazretleri bu kitabı aynı şekilde ihlasla yazmış. Çok salih bir Salih bir kimse okuyana tesir eder buyuruyorlar. O kitabı tercih ediyorlar. Yani hocasını gösterdi. Zaten Saadet ön sözüne buyuruyor ki bu kitaplar çok kıymetli. Niye? Bana ait bir şey yoktu ondan <laughs> Ben yazdığım için değil. <laughs> Bana o sadece istiyor. hazırlama yani. bana hazırlama düştü. Bunun için e, bunun için e, yani oradaki Murat nedir? Ve e, ayet dadi şeriflerde Murat'ı kimler anlamış? Hocası söylüyor, gösteriyor. Mesela tefsiri bedavi diyor, tefsiri Hüseyin'i diyor. Hocası gösteriyor. Ben kendilerinden bize duydum. Karışım ben bunları bilmezdim ki buyurdular. İmam Rabbani Hazretleri de bilmiyorum. Rabbani Rabbani diyor da ben de Rabbani bir şey zannediyordum. Böyle bir zatın ismini ben duymadım. Ben de duymadım daha önceki de aynı onlardan duyduk. Dolayısıyla bir kişi yetişiyor, taraf şey yapıyor. Bunun içinde bunun içinde rehberi olduğu için, mürşidi olduğu için, hem mürşidi olmayan İbn Teymiye mesela Sapıttı gitti. İlmi vardı ama ilmi sapıtması sebep oldu. Diğer rehberi yok. Rehberi yok çünkü. Bu e, şeyde itat e, e, terakki döneminde şair, alim geçinen e, işte Elman olsun, Sayın Nursi olsun, Mehmet Akif olsun bunların rehberleri yok. Rehberleri yok. Onlar da aynen Abdülhamit'in cennet mekanı Hazretleri'ne düşman oldular bunlar. Düşman olurlar Neler denen ne ağır hakaretler yaptılar. Ne ağır hakaret. E peki Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Teala Ali, aynı şekilde dinliyordu. Yani Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri rehberlik ediyor. Ve Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyuruyorlar ki e, dinin batıni bekçileri Sisliyariye büyükleri zahiri bekçileri de Osmanlı sultanlarıydı buyuruyor. Yani evet. Osmanlı Sultanlar ya peygamber değil ki bunlar. Ama dinin bekçiliğini yapmış. Efendim hatası yok. Beni ilgilendirme. Sen kendi otur hatana bak arkadaşım. Doğrudur Selah'da taharetleniyor musun? Taharetlenemiyorsun. Ona bak. Tamam Önce ona bak. Ee, o, oraya karıştırma. Ama Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah hocasından sağlam ölçüler alıyor. Sağlam ölçüler aldığı için de yalpalamamış yalpalamamış. Öbürleri kendi kafasına aa burada böyle diyor. Ben böyle düşünüyorum. Bana göre böyle. Bana göre şöyle falan demeye başlamışlar. Öyle de bir tehlike var zaten. Tabi, yani. Değil mi? Ho hocan yoksa hocanın olmamasının böyle bir tehlike Nefsi hocası oluyorsun aslında. Yani, kerameti kendinden menkul derler. Tabii. De, aynen öyle. Öyle oluyorsun. Tabii. Efem e, bir de dedi kardeşim dedi işte ayaklarından rahatsızdır dedi. Ben uzat diyorum falan. işte ben yapamıyorum. O yanlış. Burada e, burada efendim içimden gelmiyor. E, beni rahatsız ediyor o değil. Orada şeriatın emrine uyurur. Ayakta duramıyorsan aynı şekilde oturduğun yere. Otururken de diz üstü oturamıyorsan bağdaş kurursun. Bağdaş da kuramıyorsan ayaklarını uzat diyor. Emir edepten üstündür buyuruyor. Emir edepten üstündür. Orada sen edepli olmayı ye diyorsun ama emir böyledir. Ayaklarını uzat diyor. Uzatacağım o zaman. Edepten üstündür. Eee... Bir de e, dinleyicimiz Salat Tefriciye dedi. Salavat. Salavattır. Yani kitaplarda anlatılıyor. Okunacak miktarlarda bildiriliyor. Okunabiliyor mu? Okunabiliyor. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.